İstanbul'daki Sultangazi Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde üroloji polikliniğinde randevu sırası bekleyen 71 yaşındaki hasta Yılmaz Küçükoğlu, ilaçlarını içmek için yediği poğaçanın bir parçasının boğazına kaçması sonucu nefes almakta zorlandı. Yaklaşık bir dakika boyunca nefesi tıkanan Küçükoğlu yardım çağrısında bulunurken eşinin sırtına vurmasına rağmen poğaça parçası çıkmadı. Bu sırada durumu fark eden hastanenin tıbbi sekreterlerinden Fatih Parlak, Heimlich manevrası uygulayarak hastayı hayati tehlikeden kurtardı. Manevranın ardından soluk borusundaki poğaça parçaları çıkarılan hasta yeniden nefes almaya başladı. O anlarsa hastanenin güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Tıbbi sekreter Fatih Parlak, Yılmaz Küçükoğlu'nun tedavi için hastaneye geldiğini söyleyerek müdahale sonrası konuştu.
Panik halde üroloji kliniğimizin kapısına geldiklerinde yoğun bir öksürük sesi duydum. Eşinin feryadını duydum. Hemen kapıya yöneldim. Yılmaz Bey'i gördüğümde suratı morarmaya başlamış, nefes alamıyordu, konuşamıyordu ve boğazını işaret ediyordu bana. Tıkanma yaşadığını fark ettim. Hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden Heimlich manevrası uyguladım. Yaklaşık bir 15-20 saniye içerisinde boğazına takılan cisimler çıktı. Hastamız tekrardan nefes almaya başladı. Ardından klinik içerisinde gerekli kontrollerimizi yaptık. Bana öncelikle dua etti. Çok teşekkür etti. Hatta taburcu olana kadar her gün geldi. Teşekkürlerini yine iletti.